Ne oluyor?
Ah, bilmiyorum kızım, ne oluyor?
Baba. Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor.
Burada gizemli bir kağıt yazıyor.
Baba.
Ya of baba ya, canım çok sıkıldı. Ne yapsak?
Ne oldu kızım?
Ya bir tane video izledim. Videoda çok güzel şeyler vardı. Böyle e, odada kilitli kalmışlar videosu gibi çok güzel videolar çekiyorlardı. Bana onun e, şeyini anlatır mısın, masalını?
Aa,
Çok merak ediyorum.
anlatırım tabii.
Hadi yatağa gidelim de uzanalım da söyle.
Olur. Ya.
Ay baba fenerini de alayım da. Ah.
Tavana doğru. Ha.
Ay baba. Hadi artık bana anlat şunu. Çok korkuyorum.
Anlatıyorum. Şimdi başladık mı? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir babayla kız varmış. Bu babayla kız ormana gitmişler. Karanlık ormanda kamp yapacaklarmış. Ama kamp istedikleri gibi olmamış. Çadırlarını kurmuşlar, ocaklarını açmışlar, güzelce yemişler, içmişler. Gece olunca baba kız kamp kuracakmış. Uykuları gelmiş, uyumuşlar ama babası kızına güzel bir masal anlatmış. Ondan sonra kız rüyalar alemine dalmış. Ama kız rüyasında çok korkunç şeyler görmüş.
Neyse baba yatalım artık. Çok korktum.
Tamam kızım.
Hadi gel yatalım.
Hadi yatalım.
Hadi yatalım, bay bay. İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
Burası nere ya? Nereye geldim? Burada bir kağıt var. Ay feneri. Fener de yanıma gelmiş nedense. Merhaba. Bugün korkunç olaylar yaşayacaksın. Harita şu an buradasın. Burada. Burada mıyım? Odada kilitli kaldım arkadaşlar. Keşke babam bana bunu hazırlatmasaydı. Yastıklarının arkasına bak. Ya gece vaktinde niye bakıyorum ben ya? Üf ya. Nereye baksak şuradan başlayayım ben. Burada kendimi bakacağım. Burada yok. Şunların altına bakıyorum. Kumandaya bakıyorum. Yastık dedi yastık. Acaba doğruyu mu söylüyor? Yok burada da. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Kesin bunda. En son bakıyorum. Çok korkuyorum. Acaba bundadır en son. Yoksa bulamazsam odada kilitli kalacağım. Buldum. Buldum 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 arkadaşlar. Buldum. Bakayım. Ne?
Fenerimi de şuraya tutayım. Aha. Aha, anahtarı bul, buradan çık. Aha, bu da babamızla ikimiz. Babam nerede peki ya? Baba, baba. Sesi de gelmiyor. Of, biz bu evde odada kilitli kaldık. Of, ne yapmamız lazım ya? Of, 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 of. Baba, baba uyan, uyan. Uyan baba.
Ne oldu kızım?
Senin dediğin rüyaya geldik işte bak. Bak neredeyiz?
Aa, biz neredeyiz?
Baba bilmiyorum işte, keşke rüyaya.
Burası neresi? Ela biz nasıl geldik buraya?
Bilmiyorum.
Aa,
Bilmiyorum ya. Ya baba ben bak şöyle bir kağıt yaptım.
çok korkuyorum.
Bak bak.
Bakayım ne yazıyor burada?
Böyle bir kağıt buldum.
Anahtarı bul, buradan çık. Aa.
Bunlar da ikimiz de ben. İlk önce yoktun. Şimdi nasıl geldin?
Benim sana anlattığımız rüyanın içine girmişiz. El, Ela, ben sana böyle rüya anlattım ama anahtarı bulmalıyız, evet.
Evet. Baba ne yapacağız? Anahtar mı bulmalıyız? Ay.
Araştıralım şuraları.
Aha baba, kağıdın arkasına bakacağız.
Bakalım.
Şuradaki şuradaki. Hadi baba bakalım artık arkasına.
Bakalım. Bakalım bunun bir şifresi vardır mutlaka.
Bakalım. Aha baba bu. Bulmaca her zaman her zaman kullanırsın sınıfta.
Ne yazıyor?
Kırtasiye ürünü.
Bir dakika, okuyamadım. Bulmaca. Her zaman kullanırsın sınıfta kırtasiye ürünü.
Her zaman. Aa, ne olabilir? Kalem tıraş mı? Bak ama acaba bakalım kalem olabilir mi?
Bilmiyorum ki.
Kaleme bakalım.
Olabilir.
Arkadaşlar burada bir kalem var. Kalemlerin hiçbirini olamaz.
Aa.
Ama burada da var arkadaşlar.
Evet.
İlk önce şunun altına bakacağım. Burada yok. Sonra
Bakalım şifreyi bulabilecek miyiz? Aa, buldu.
buldum. Ama bu ya sahteyse?
Denememiz lazım Ela'cığım. Evden çıkmamız için bu anahtar bana lazım. Bana verir misin?
Tamam. Hadi çıkalım.
İşte anahtarımız burada. Hadi çıkalım buradan, kurtulalım.
Hadi şimdi başka bir odaya gidelim hadi. Baba hemen kaçalım buradan baba.
Kaçalım kızım, dur.
Çabuk çabuk, ne oluyor? Hadi çabuk.
Şifreyi bulduk. Hadi çıkalım.
Çıkalım hadi çıkalım.
Yaşasın, kurtulduk.
Çıkalım çıkalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bu da böyle yanıyor. Neyse arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videolar istiyorsanız e, zil butonunu açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.